Arkadaşlar fiilde çatının soru çözümünü yapacağız bu videomuzda. Aşağıdaki dizelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz diye sormuş. Konu anlatım videomuzda gördüğünüz gibi ilk maddemiz buydu zaten bizim. Neyde çatı özelliği aranmaz? İsim cümlesinde çatı özelliği aranmaz. Hemen bakacağız. O zaman yükleme isimse çatı özelliği aramayacağız. Burada A'da duyuluyor. Yüklem fiil bu olmaz. B'de atıyor. Yüklem fiil bu olmaz. C'de bakıyorsunuz bir merhamettir demiş. Burada yüklem isim olduğu için biz bunda çatı özelliği arayamayız. O yüzden cevabımız C olacaktır. D'de sürüklüyor fiil olmaz. E'de ağlayın E. Onda da çatı özelliği arayabiliriz. Cevabımız C olacaktır arkadaşlar. İkinci sorudan devam edelim. Özdeşini sormuş. Özdeş derken arkadaşlar aynısını soruyor. Yani aynısı hangisidir diye soruyor. Bakalım boyandı. Biz neydi fiilde çatıdaki özelliğimiz? LN2 var mı yok mu? LN2 varsa o zaman ya edilgen ya dönüşlü. Bakalım. Kim boyandı? Okul boyandı. Kimin boyandı? Kimin boyadığı belli mi? Değil. Özne o zaman işi aktif olarak yapmayıp işten etkileniyorsa biz buna ne diyorduk? Edilgen çatı diyorduk. Şimdi bunu aldık. Ondan sonraki kısımda bakalım. Kaplamış. LN2 var mı? Hayır, yok. O yüzden biz buna direkt etken diyebiliriz. Şimdi kaplamışı şöyle ayırmayın. Onu da söyleyeyim. Kap, L, A, mış şeklinde ayıramazsınız. Böyle ayırırsanız bu yanlış olur arkadaşlar. Bu o yüzden yanlıştır. Bunu doğru yapın. LN2 yok bunda. B'ye bakalım. Alındı. Almak, alınmak. LN2'miz var. Kim alındı? Rus heyet diye söyleyebiliriz. Tamam, burada Rus heyet alınma eylemini yapıyor. Yapmıyor yani alınma eyleminden etkileniyor. Öznesi de gerçek özne olduğu sözde özne olduğu için doğru cevabımız B olacak. Bakalım. Uçuşuyor. Ş ekini almış. Direkt işteş çatı diyebilirsiniz ezberden. Hiç anlama bakmanıza bile gerek yok. Şurada takılı. Şehir koyu bir sis tabakasına bürünmüş. LN ekini almış. Şuna edilgen diyelim de karışmasın şurası. Bürünmüş. Kim bürünmüş? Şehir bürünmüş. Bürünme eylemini yapan kim? Şehir. O zaman bu bizim için. Buradaki şehir benim için gerçek özne. O zaman buradaki LN ekini de almış. Gerçek öznesi de varsa ben buna ne diyordum? Dönüşlü çatı. Yani burada sizin B ile D arasında kalmanız lazım ama B'yi işaretlemeniz gerekiyor. Korumalısınız. Gene LN eki yok arkadaşlar. Direkt etken diyorsunuz. O yüzden doğru cevabımız B olur. Korumalısınız da gene yukarıda olduğu gibi şöyle ayırmayın. LN2 var diye. Hayır, böyle ayıramazsınız. Bu da yanlış olur. O yüzden cevabımızı B diye söyleyebiliriz.
Sorumuzdan devam edelim. Hangisi edilgen çatılıdır diye sormuş. Gene yüklemleri bulup LN eklerine bakmamız yeterlidir. Bir de yüklem kıvranıyordu. Kim kıvranıyordu? LN2 var mı? Var. Kim kıvranıyordu? Bayrak kıvranıyordu. Kıvranma eylemini kim yapıyor? Bayrak yapıyor. Bu eylemden kim etkileniyor? Bayrak etkileniyor. O zaman bu bizim için arkadaşlar dönüşlü çatı örneğidir. Bir dönüşlü çatıdır. Burada bayrak hem eylemi yapıyor hem de yapılan eylemden etkileniyor. O yüzden dönüşlü çatı dememiz gerekiyor. 2'ye baktığımızda <clears throat> kurulmuştu. Gene LN2 var. Kim kurulmuştu? Bakalım. Çadırlar kurulmuştu. Çadırları kimin kurduğunu biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. O zaman bu bizim için edilgen çatı olur. O yüzden cevabımız B diye çıkar. Burada A ile B arasında kalmanız gerekir. Buradaki sorunun amacı dönüşüyle edilgenin arasındaki farkı bulmak. Burada LN2 verdiğinde şuradaki bayrağın işi aktif olarak yaptığını çıkartmanız istenir sizden. Diğerlerine baktığımızda zaten kişniyordu, LN2 yok. Duruyordu, LN2 yok. Geçiyorlardı, LN2 yok. O zaman bunların hepsi etken diyoruz. Dediğim gibi burada A ile B arasında kalıp B'yi tercih etmeniz gerekiyor. Evet, dördüncü soruya geldik. Geçişsiz eylemler RT'dir eklerini aldığında geçişli hale getirilirse oldurgan çatılı eylem diyoruz. Şimdi burada yapmanız gereken fiilin köküne bakmanız ve fiilin kökünün geçişli olup olmadığına bakmanız. Öncelikle bunu yapmanız lazım. Onu yapmak. Burada bu anlamlı olduğu için geçişli, RT'dir eklerinden birisini almış. O zaman bu bizim için ettirgen olur. B'de onu tutmak. Şöyle yapalım bunu. Onu tutmak anlamlı olduğu için gene geçişli. RT eklerinden birisini almış. O zaman bu da ettirgen olur bizim için. C'de bildirdik. Onu bilmek gene anlamlı, gene geçişli, gene ettirgen oldu. D'de ayıklattırdı. Ayıklamak gene geçişli oldu. E'de kaçırdık. Onu kaçmak. Şurasına ayıklattırdı dediğimizde şurası bizim için gene ettirgen oldu. Onu da söyleyelim. Şurada onu kaçmak bizim için anlamsız. Yani bu da bizim için geçişsiz olduğunu gösterir. Sonrasında biz buraya RT'dir eklerinden birisini getirdik. Burası benim için geçişli oldu. Geçişsiz bir eylemi RT'dir eklerinden birisini getirerek geçişli hale getirdim. O zaman şu benim için oldurgan çatı örneğidir. Doğru cevabımız o yüzden E diye çıkar arkadaşlar. Beşinci sorudayız. Hangisi öznesine göre dönüşlüdür diye sormuş. Yani LN eki alıp gerçek özne bulmamız gerekiyor. Burada sanırım gerçek özne ve sözlü özne, yani edilgen ve dönüşünün arasındaki farkı soruyor. Bakalım konu edilmiştir dediğinde LN eki almış. Kim konu edilmiştir? İstanbul. Kimin konu ettiğine dair bir fikrimiz var mı? Yok. Özne o zaman sözlü özne şurası. Sözlü özne ise bu bizim için ne oldu? Edilgen çatı. Sonra 2 ile 3'e atlayalım. 4'e geçelim. Görülmektedir. Ne görülmektedir? Serbest nazım. Kimin gördüğünü biliyor muyuz? Hayır. Burada gene bizim için öznemiz sözlü özne oldu. O zaman bu da gene bizim için edilgen oldu. Bilinmektedir. Ne bilinmektedir? Düz yazıda usta oldukları. Gene kimin bildiğine dair bir fikrimiz yok. LN ekini almış. Gene sözlü özne. O zaman bunların hepsine edilgen diyebiliyoruz. O zaman cevabımız zaten C diye çıktı. Şimdi bakalım. Yakınmışlardır. Kimler yakınmış? Divan şairleri yakınmış. Yakınma eylemini yapan kim? Gene divan şairleri. Bu işten etkilenen kim? Gene divan şairleri. O zaman bu bizim için ne oldu? Dönüşlü çatı örneği oldu. Özne burada gerçekten işi yapıyor. Şu bizim için gerçek özne arkadaşlar. Çünkü özne işi yapıyor. Onu karıştırmamanız gerekiyor. Sarılmışlardır. Kim sarılmış? Günümüz okurları sarılmış. Kim sarılma eylemini yapıyor? Günümüz okurları. Gene gerçek özne. O zaman bu bizim için ne oldu? Dönüşlü çatı. Gördüğünüz gibi şu 2 ve 3'te özne hem işi yapıyor hem işten etkileniyor. Dönüşlü çatı. 1, 4, 5'te ise özne sadece yapılan işten etkileniyor. O yüzden edilgen çatı. Evet, 6. sorudayız. Bu soruda arkadaşlar yüklemleri bulacağız. Yüklem geçişli olacak. Sonra cümlenin öğelerinden nesne var mı yok mu ona bakacağız. Bakalım, bekliyoruz. Onu bekliyoruz. Anlamlı geçişli. Sonra nesneye bakalım. Neyi bekliyoruz? Servisi. Nesnesi var. O zaman bu doğru cevabımız olamaz. B'ye bakalım. Öğrendik. Onu öğrendik. Geçişli. Neyi öğrendik? Oluşturduğunu, günleri oluşturduğunu öğrendik. O zaman burada nesne var. Bu da doğru cevabımız olamaz. Onu bitirmiş. Anlamlı. Gene geçişli. Neyi bitirmiş? Bu zor bölümü. O zaman bu da nesnesi var. Geçişli olamaz. Sorunun cevabı olamaz. Onu çağırmadık. Anlamlı. Gene geçişli. Neyi çağıramadık?
Cevabı yok. O zaman doğru cevabımız nesne geçişli olduğu halde nesne kullanılmayan cümle olarak bunu verebiliriz. Onu sevmeliyiz. Anlamlı. Gene geçişli. Neyi sevmeliyiz? Komşularımızı. Nesnesi var. O da sorumuzun doğru cevabı olamaz. Yani cevabımız D diye çıkar. İkinci sorudayız. Ettirgen çatılı eylemi sormuş. Burada formülümüz şuydu. Geçişli fiil artı R, T, dır eklerinden bir tanesi eşittir bize ettirgen çatıyı verir. Şurası benim için ettirgen çatı olur. Başkasına yaptırma anlamı verir. Başkasına yaptırma. Aynı şekilde oldurganı da yaparsam geçişsiz fiil artı R, T, dır eklerinden bir tanesi. Bu da bize oldurgan çatıyı verir. Pardon, şurayı şöyle yapar. Geçişli hale getirirsen şurası da size oldurgan çatıyı verir. Tiyosu bu arkadaşlar. Ettirgen ve oldurgan arasındaki. Bakalım. Zaten şu otluyordu da RT eki yok. Yetiştimde RT eki yok. Çay içiyorum da RT eki yok. Bunları elediniz. Şuna bakalım. Onu kurmak. Şurası benim için geçişli. Sonra RT eklerinden bir tanesini aldım. Onu kurdurdum. Bakın burada başkasına yaptırıyorum eylemi. Başkasına yaptırıyorum. Sofrayı başkasına kurdurtturdum. O zaman bu benim için ettirgen çatı örneğidir. E'ye baktığımızda onu endişelenmek anlamsız, şurası benim için geçişsiz. Sonra RT eklerinden bir tanesini aldım. Şurada endişelendirdim. Şu tarafı ne yaptım ben? Şu fiili şu şekilde geçişli hale getirdim. Geçişsiz fiili geçişli hale getirdiğimde bu da benim için oldurgan anlamını verir. O yüzden E'de cevabımız olmaz. Doğru cevabımız A olur arkadaşlar. İkinci sorudayız. Dönüşü çatıyı sormuş. Gene yüklemlerde LN eki arayacağız arkadaşlar. A'da zaten direkt çatı arayamayız. Çünkü isim cümlesinde çatı özelliği aranmaz. B'de gene arayabilir miyiz şurada? Evet. Çınlıyor demiş. LN eki var mı arkadaşlar burada? Hayır, yok. Çın, L, I, yor diye ayıramayız. Burası çınlamak şeklindedir. Sonradan bir ünlü daralması oluyor. Çınlıyor şeklinde. O yüzden burada da LN eki yok. Etken çatı. Şunda çatı aranmaz A'da. B'de direkt bizim için etken çatı olur. C'ye baktığımızda duymamışsın. Bakın burada da LN eki yok. O zaman bu da benim için etken çatı. Şuraya bakalım.
Üşütür, ağlatır, güldürür. Bunların hiçbirinde LN eki yok. Gene etken çatı. E'ye baktığımızda bizim için söylenmiş sanki. Bakalım LN eki var mı? Var. Ne söylenmiş? Şarkı söylenmiş diyebiliriz. Yani o söylenmiş diyebiliriz. Gerçek öznemiz var bizim. Burada hem gerçek öznemiz var hem de LN ekimiz varsa doğru cevabımız E. Bakın burada ekler üzerinden giderseniz çok rahat bir soru bu. Burada hiç edilgeni de karıştırmamış. Hiçbirinde LN eki yok. Sadece E seçeneğinde fiilde LN eki var. O zaman doğru cevabım E. Bu kadar. Evet, 9. sorudayız. Bu soruda önce fiilleri bulalım. Burada farkı kalmaz. Şurada tanışırsın. Şurada değiştirir. Şurada da geçer. Burada ve göçer. Şurada sevdiğimi almayız çünkü fiilimsiyi saymıyoruz arkadaşlar. Şurada da doğduğunayı almayız. Sonra bakalım. İşteş fiil. Bu işteş fiilde ne vardı? Ş eki vardı. Bakalım tanışmak, tanımak, tanışmak. Ş eki var mı? Var. O zaman işteş fiil var diyebilirim. Sonra etken fiilde ne vardı arkadaşlar? Ek almaması gerekiyordu. LN eki almış mı farkı kalmaz? Almamış. O zaman etken fiil diyebiliriz. Geçişsiz fiilde ne vardı arkadaşlar bizim için? Onu getirmem lazım. Onu değiştirmek anlamlı. O zaman pardon, bu anlamsız. Şu ayrı bunu. Onu geçer. Onu geçmek veya onu göçer. Anlamsız. O zaman bu bizim için geçişsiz fiil olur. Zaten baktığımızda hiçbirinde LN eki olmadığı için doğru cevabımız edilgen fiil olur. Yani sadece burada fiilleri bulup hiçbirinde LN eki yok, o zaman edilgen fiil örneği yoktur diyebilirsiniz. Sonra hüzün adres değiştirir, oldurgana örnektir. Çünkü değişmek bakın şu haliyle geçişsiz. Sonra ben buna değiştir şeklinde RT ekini, oldurganlık ekini getirdim. Şurayı benim için geçişli hale getirdim. O zaman bu da benim için oldurgan fiil örneğidir. Yani doğru cevabımız D olur. Sorudayız. Hangisiyle özdeştir diyor. Özdeş dediğimiz neydi? Aynısıydı. Bakalım çağrıldı. LN2'miz var mı? Var. Kim çağrıldı? Sporcular çağrıldı. Kimi çağırdığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O yüzden burası benim için sözde özne. O zaman bu benim için ne oldu? Edilgen çatı örneği oldu.
Şimdi aşağıda LN2 almış sözlü özneyi bulmam lazım. Selamlıyor. Bakalım burada LN2 var mı? Yok. Gene söylüyorum. Selamlıyor derken bunu selamlıyor şöyle ayırmamanız gerekir. Bu yanlıştır. Yapmanız gereken selamlıyor şeklinde ayırmanız lazım. LN2 yok. Bu etken çatı örneğidir. Sonra B'de bakalım bilindi. LN2 var mı? Var. Ne bilindi? Adamcağızın değeri. Kim biliyor bunu? Biz bilmiyoruz. Kimin değeri bildiğini bilmiyoruz. O zaman bu benim için sözlü özne. LN2 de almış. O zaman doğru cevabım B olur. Bakalım bekliyorlardı. Gene LN2 almamış. Bakın bunu da böyle bek, L, I diye ayıramazsınız. Şöyle ayırmanız gerekir. Burada D'de de sarılmışım. LN2 almış. Kim sarılmış? Ben sarılmışım. Gizli özne var. Gizli özne varsa zaten kesinlikle gerçek öznedir. O zaman gerçek özne ve LN2 almışsa bu benim için dönüşçü çatı örneğidir. C de etken çatı örneğiydi. E'ye baktığımda uçuşuyor. Ş eki almış zaten. Direkt işteş çatı diyebilirim. Doğru cevabım B olur. Birinci sorudayız. Hangisinde eylem birlikte yapıldı? Burada arkadaşlar eylem birlikte veya karşılıklı. Bunu soruyor. İşteş çatıda eylem birlikte veya karşılıklı yapılabilir. Bakalım. Ş eki mutlaka bulmamız gerekir yani. Ablamın çocukları parkta bir oraya bir buraya koşuşturuyor. Bakın burada Ş ekini almış. Şimdi bunlar karşılıklı şekilde mi koşuştururlar yoksa birlikte mi koşuştururlar? Yani koşuşturma eylemini biz birlikte yaparız. O yüzden cevabımız direkt A diye çıkar. Burada bakmanız gereken o. Burada B seçeneğinde Almanya'da kuzenimle 2 yıldır görüşmüyoruz. Bunu siz karşılıklı görüşmezsiniz. Seninle öğlen metro çıkışında buluşuruz. Buluşmak da gene karşılıklı yapılan bir eylemdir. Çünkü birlikte buluşamazsın. Karşılıklı buluşursun. Yani bunu şöyle düşün. Karşında birisiyle tokalaştığında bu karşılıklı bir eylem olur. Ama birlikte koştuğunda, yani birisiyle birlikte koştuğunda bu birlikte bir eylem olur gibi düşünebilirsiniz. Selamlaşmak, bakın Ş ekini almış, gene karşılıklı yapıyorsunuz. Güneşlenmek, bakın burada Ş eki sözcüğün kökünde olduğu için bu işteş çatı değil. Buna hiç bakmamanız gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız A olur.
Ve son sorudayız. Özne yüklem ilişkisi bakımından farkı. Burada sadece ve sadece eklere bakacağız arkadaşlar. Yani vedalaşmıştı. Bakın şey ekini almış, işteş diyorum. Oturuyoruz. Hiçbir ek almamış. LN eki yok, Ş eki yok. O zaman etken diyorum. Bekleşiyordu. Ş ekini almış, işteş diyorum. Sunarız. Hiçbir ek almamış, etken diyorum. Hangisi dışarıda kaldı? D dışarıda kaldı. Bu kadar. Hiç anlama bile bakmadım. Sadece aldığı ekler üzerinden fiillerin onun üzerinden yorum yaptım ve bu şekilde rahat bir şekilde soru yaptım. D'ye baktığımda gerildim. Baktım LN ekini almış. Öznesine baktığımda kim gerildi? Ben gerildim. Ben her zaman gizli özne her zaman gerçek özneydi. Hem LN eki almış hem de gerçek öznesi varsa biz buna dönüşlü diyorduk. Ve başka dönüşlü olmadığı için cevabımız D olur.